Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir etobur inceleyeceğiz. Konumuz Spinosaurus. Büyük bir kutusu var. Rebirth filminden en büyüğü şu ana kadar Titanosaurus'tu. Ondan sonra T-Rex, bakın burada. Ve şimdi sıra Spinosaurus'ta arkadaşlar. Bundan sonra da Mosasaurus'u inceleyeceğim. Ve ondan sonra artık ne inceleyeceğim bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, hype atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. O halde hemen sizle birlikte kameranın arkasına geçiyorum. Şu vahşi yaratığı hemen inceliyorum. Şimdi geliyoruz şu büyük dinozora. Bakın yana da neleri dizdim. T-Rex var. Hammond Collection'dan T-Rex var. Spinosaurus'un Kretase kampındaki hali ve bir de burada Giganotosaurus var. O da Hammond Collection. Bakın şurada ekranın sol tarafında. Tam göremiyorsunuz belki. Evet, Spinosaurus'u şöyle bir alalım. Kutuya şöyle bir bakalım. Kutuda neler yazıyor? Jurassic World Rebirth'ün logosunu görüyoruz. O güzel efsanevi logo. Burada da Tail Thrasher yazıyor. Yani anlamı kuyruk kırıcı. Ve hemen altında Spinosaurus yazıyor. Jurassic Park üç filmindeki Spinosaurus'u hatırlıyorsunuzdur. Yani şunun gibiydi, Kretase kampındaki Spinosaurus gibiydi. Yani bu daha çok aslında Baryonyx'e benziyor. Spinosaurus'un şu anda iskelet yapısı aslında tartışmalara bayağı da açık. O konuya değinecek olursak video bayağı da uzayacak. Sadece size şunu söyleyeyim. Spinosaurus bundan doksan dokuz ile doksan üç buçuk milyon yıl önce yaşamış ve Kuzey Afrika'da yaşadığı söyleniliyor. İskeletleri Mısır'da bulunmuş. Hatta Spinosaurus aegyptiacus deniliyor. Ve bu dinozor hakkında bir de şöyle bir şey var. Hem karada yaşıyor hem suda yaşıyor ve suda yaşayan ilk dinozor unvanı verilmiş. Normalde suda yaşayanlara biliyorsunuz ki sürüngen deniliyor. Şu sırtındaki dikenlerin insan boyuyla aynı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Spinosaurus bir teropoddur. Yani Spinosaurus bir etobur arkadaşlar. Ve benim de sevdiğim bir etobur. Ama tabii biz Spinosaurus'un bu formunu Jurassic Park filmlerinde görmedik. Az önceki gösterdiğim halini görmüştük. Onu daha çok Baryonyx'e benzetiyorlar. Baryonyx kasası diyorlar. Öyle diyeyim size. <laughs> Evet arkadaşlar, filmde yani Mosasaurus ve Spinosaurus'u çokça izledik. Rebirth filminden bahsediyorum. Sadece bazı hatalar yapmışlar filmde, gölgelendirmelerde vesaire. Kutusunu şöyle bir inceleyelim. Bakın burada da Spinosaurus'u konu almışlar. Jurassic World Rebirth karakterlerindeki kutularda genelde hep Spinosaurus'un fotoğrafı var. Şurada Try me, beni dene diyor. Bakın kuyruğunu sallıyor. Çenesini hareket ettiriyor. Yani filmdekine çok benzemiş. O konuda tebrik ediyorum Mattel'i.
Bakın burada üç ses çıkarttığını söylüyor. Nihayet yazmışlar. Bazen üç ses çıkartıyorlar. altı kere denemek zorunda kalıyorum. Serideki diğer çeşit Mosasaurus, bakın o da burada. Kutusunun tasarımı çok hoşuma gitti. Bu arada bir şey kutuyu çekiyor diyorum ya. Bakın bakın ne çekiyor, size hemen şöyle göstereyim. Şuraya bakın. T-Rex'in dişlerine takılmış. <laughs> T-Rex bunu beğendi. Sen biraz uzakta dur. Sallanan kuyruk vuruşu yazmışlar. Şurada Türkçe olarak açıklaması var. Buraya dinozorun fotoğrafını koymuşlar. Sallanma ve ısırma aksiyonu yazıyor şurada da. Kutu tasarımı gerçekten çok şık olmuş. Şurayı şu şekilde bölmüşler ki kuyruğunun böyle rahat rahat sağa sola sallandığını göstermek için. Kutuya yandan baktığınızda yine Rebirth'ün burada logosunu görüyoruz. Spinosaurus dişlerini çıkartmış. Bakın şöyle ağzını açıyor falan. Birazdan o detaylara geleceğiz. Şöyle şu şekilde baktığımızda yine burada Rebirth'ün logosu var. Ve bu taraf kırmızı, diğer taraf siyahtı. Altı da böyle bu şekilde görüyorsunuz kutunun altı. Bu Vietnam'da üretilmiş, Çin'de değil. Bu arada bu bana yurt dışından geldi. Yani Türkiye'deki satılanlar değil. Türkiye'deki satılanların altına da bakmadım ne yazdığına. D-Rex'ten sanki biraz daha uzun gibi. Birazdan boyut kıyaslaması yaparız arkadaşlar. Spinosaurus'larla ilgili ufak bir araştırmada bir de şunu gördüm. Bunların iskelet formu ikinci Dünya Savaşı'nda yok edilmiş. Yıllar almış bunların tekrardan iskeletlerini toplamak ve hala da tartışmalara açık. Evet, şimdi kutusunun bir de şöyle içine bakalım. Bakın burada da böyle ormantik bir görüntü var. Ağaçlarla böyle süslemişler. Yani o şekilde bir baskı yapmışlar. Bunun da içinde bir form var. Şurada gösteriyor. Bir broşür çıkacak. Evet. Şimdi açıyoruz. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Ben oldukça heyecanlıyım. Önce şurayı sökelim. Kutuları ne mi yapıyorum? Kutuları bu arada çöpe atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kutuya zarar vermeden açtım. Çünkü şu yeşillik kısmını alacağım. Alacağım ama bu yapışmış buna ya. Niye böyle yapıştırdınız ki? Sökeceğim dedim diye mi? İlla da kutuya zarar mı vereyim? Heh, verdim bile. Buyur. Hmm. Çıttır çıttır. İnat etti, açılmıyor. Spinosaurus'u devirelim. He, ayağını da bağlamışlar. Tabii ya. Evet. Şimdi kutuyu ne yapıyoruz? İçeriye götürüyoruz. Şöyle koyalım seni bir. Birazdan inceleyeceğiz. Düştü neyse. Evet, burada yine böyle bin fişi gibi katalog çıktı arkadaşlar. Bakın burada tarif ediyor işte. Nereye basıyorsunuz? Neler yapıyor falan filan. Gereksiz.
Bu neymiş? Her dilde de yazmışlar. Kesin bu da pillerle ilgili bir uyarı. Türkçesi nerede ya? Ha, şurada uyarı diyor. Düğme piller tehlikelidir. Tamam. Tamam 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 hadi. Bunu da geç. Bu ne? Ne olduğunu anlam veremedim. <laughs> Onu da geçtik. Ve şimdi sıra geldi dinozor incelemeye. Bu arada arkayı böyle yeşilliklerle süslemedim. Sadece raftaki dinozorları görüyorsunuz. Birazcık böyle takılalım. Rengi kahverengi. Sırtındaki dikenler böyle turuncu renk. Bayağı da büyük duruyor. Yani aşağı yukarı elli santim var herhalde bu. Gördüğünüz gibi. Kaç yere hareket ediyor önce ona bakalım. Şu baş kısmı bir, çene iki, boyun üç. Kollar şöyle tek hareket ediyor. Şu şekilde dört. Hem yukarı hem aşağı hem de sağa sola hareket ediyor ama şurası hareket etmiyor. Ayaklar şuradan hareket ediyor. beş. Bilekler hareket ediyor. altı. Kuyruk yedi, sekiz, dokuz, on. on parça arkadaşlar hareket yerleri. Pençelerini detaylı yapmışlar ama tırnakları da kahverengi. Bari siyah yapsalardı. Oje mi sürsek? Bakın ayak tırnakları mesela siyah. Derisinde kabarcıklar var. Güzel işlemişler. Şuradaki şu renk uyumunu da beğendim. Bir de bunu neden aldım? Yani şu Spinosaurus'la formu aynı olmadığı için. Yani bu formda da bir tane Spinosaurus'um olsun dedim. Bu arada başı bakın e, şu tarafa dönüyor. Ama kuyruğu böyle serbest hareket ediyor. Ayağının altında bakın şurada yine bir okuyucu çip var. Bunu okutabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada Jurassic Park'ın logosu var. Şu D-Rex'le bir boyut kıyaslaması yapalım. D-Rex'i daha önce inceledik. Zaten ilk incelediğim oydu. Aslında boyutları aynı ya. Bakın. Kamerayı biraz daha aşağı tutayım. Gerçekten boyutları aynı. Kaç inç kutuda yazıyor muydu hiç dikkat etmedim. Spinosaurus'un şimdi ses özelliklerine bakacağız. Bu bir. Görüyorsunuz. Hem çenesini hem kuyruğunu oynatıyor. Biraz daha şöyle uzağa götüreyim. Daha net görün. Bu ikinci ses. Başını sağa sola döndürüyor ve kuyruğunu da o sırada sağa sola hareket ettiriyor. Şimdi biraz daha hızlı hareket ediyor. Farkında mısınız? Üçüncü ses efekti. Biraz şöyle oynayalım ya.
Tamam hadi. Şimdi şöyle çevirelim, biraz da yüz detaylarına bakalım. Yakından görelim. Bu kadar oyun yeter. Gözleri sarı renk, göz bebekleri siyah renk. Gözünün altındaki o çukurluğu falan yapmışlar. Bakın cildini böyle bayağı bir kırışık yapmışlar. Şuralar falan böyle damarlı görünüyor. Hatta boynu da aynı şekilde. Dişleri çok keskin. Bu arada dişleri kauçuk. Yani sert plastik değil, acıtmaz. Ama diş detayını güzel yapmışlar. Tam şöyle kamera karşısından bir de bakalım. Bakın ağzını kocaman açtığı zaman dili böyle ıslak görünüyor. Damağına falan baktık. Ağız muayenesini yaptık. Bayağı da diş var ya ağzında, bakın. Spinosaurus'un anlamı dikenli kertenkele demek. Şu sırtındaki yelkeninde dikenler var. Bakın şöyle göstereceğim. Görüyorsunuz, bakın buralarda da dikenler var bu arada. Diğerine de bakalım. Hatta diğerindeki de tam bir yelken gibi. Bu Kretase kampındaki Spinosaurus. Biraz uzaklaşalım. Bakın görüyorsunuz, burası böyle yelken gibi. Sırtındaki dikenler. Yani bu bir dikenli kertenkele. Ve yaşamış en büyük etçil dinozorlardan sadece birisi. Ve hem suda yaşayıp hem de karada yaşaması çok esrarengiz bir şey. Yani bu onu iki türlü avantajlı yapıyor. Düşünün yani suda da avlanabiliyor, karada da avlanabiliyor. Her şekilde tehlikedesiniz yani. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani yüz yapısı, vücudunun şu formu falan çok güzel. Ayakları da oldukça detaylı duruyor. Yani ben bayağı beğendim. Ve filmdeki haline çok benzetmişler. Bir Hammond Collection havası sezdim ben bunda. Oldukça hareketli. Boyut kıyaslamasına gelecek olursak şimdi onu da yapalım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Bakın diğer Spinosaurus'la aslında boyutu aynı görünüyor. Harbiden de boyutları aynı beyler. Şöyle biraz daha yan tutayım, siz de görün. Boyutları hemen hemen aynı. Ama benim tabii ki favorim bu. Yani Rebirth filmindeki karakterleri daha detaylı yapmışlar. Diğer karakterlere göre daha detaylı görünüyor. Benim daha çok hoşuma gitti. Kaliteyi arttırmış Mattel. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Boyut kıyaslamasını gördünüz. Yani Hammond Collection'la falan da aslında boyutları uyumlu. Bakın bu T-Rex niye böyle yamuk duruyor ya? Bu Hammond Collection T-Rex. Biraz durmakta güçlük çekiyor. Bir de Giganotosaurus'la bakalım. Onunla da bir boyut kıyaslaması yapalım. Bu da Hammond Collection Giganotosaurus.
Şöyle bir şunu bir düşüreyim. Evet, bakın şöyle üst üste koyduğum zaman göremiyorsunuz gerçi ama şöyle yapalım ya. Şu an net görebiliyor musunuz arkadaşlar boyutunu? Ya Giganotosaurus bayağı uzun. Şu anda bu türlerde en uzun dinozorum Giganotosaurus. Tabi uzun boyunlu arkadaşlarda en iyisi, yani daha doğrusu en uzunu şu anda Titanosaurus. Evet, durmuyorlar. Şunları bir düzelteyim. Bunun da incelemesini yakında yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açın. Videonun sonunda fotoğraflandırma gelecek. Onu da izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.